Evet. Bana müsaade ziyade olsun.
Daha dur ya, yeni geldik. Nereye gidiyorsun?
Bu sabah bir sürü işim var, şirkete gideceğim.
Ne işin var ya? Patronsun sen, of ver kendine, manyak mısın?
Ya üniversiteye gideceğim işte, işler güçler.
Kız meselesi mi? Kız meselesi. Sen konuşma yapmayacaksan üniversiteye gitmezsin.
Biri var.
Seni de mi kaybettik?
Ya ciddi bir şey değil ya, öyle işte flört ediyoruz gibi düşünsen.
Öğrenci mi?
Hı. Hı. Diş hekimliğinde okuyor. Çok tatlı bir kız ama bak görsen. Acayip tatlı, iyi huylu. Adı Doğa.
Diş hekimliğinde okuyor. Çok tatlı, uyumlu bir kız ve adı Doğa.
Evet.
Bu Doğa'nın soyadının Korkmaz olma ihtimali var mı?
Var, ne oldu?
Yapma bak, cidden yapma.
Sen yapma, ne yaptım ben?
Ya şimdi bu noktada bu tesadüf müdür yoksa tevafuk mudur?
Ya tamam, felsefe yapma. Eski sevgilin mi bu kız?
Bu hoşlandığın Doğa var ya, o aynı zamanda Sönmez ablanın seninle tanıştırmak istediği kişi.
Saçmalama.
İnan bana şu an saçmalıyor olmayı çok isterdim.
İsim benzerliğidir.
Diş hekimliğinde okuyor. Çok tatlı bir kız. Değil mi? Boşanmış, bebeği var. Anneannesinin evinde yaşıyor. Aç parantez, Alev'in doğacak olan bebeğinin anne tarafından kuzeni. Kapa parantez.
Oha.
Bence de oha.
Sinirlerim bozuldu.
Ama komik gerçekten.
Tamam o zaman bak bir şey geldi aklıma, bir şey yapacağız.
Tarihimizdeki bütün felaketler senin bu cümlenle başladı biliyorsun değil mi?
Olsun ama bu sefer iyi olacak. Bak dinle, acayip eğleneceğiz.
Ha, işin içinde ben de varım.
Herhalde oğlum, tabii ki işin içindesin.
Anlat.